Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir takas yapacağız ve ayıcık almaya çalışacağız. Özellikle binek. Şimdi hemen gidelim. İlk önce beni ilk defa görenler vardır. Ben ilk <laughs> yani kanalıma abone olmayı unutmayın ama isterseniz tam sanılmış derken bir şarkı çalın. Ses geliyor bakın.
Ben de yanındayım arkadaşlar.
Neyse az önce kim konuştu. Neyse bence güzelce yaptı.
Ama like atın, çok uğraşıyor arkadaşlar.
Evet.
Yanındayım. Like.
Evet. Ee, güzelce çaldık. İsterseniz şimdi gidelim. İlk önce petlerime bakalım. Bakalım bakalım. Petlerimize. Arkadaşlar burada kreatör olmak istiyorum. Bana yardım ed- ederseniz sevinirim. Neyse bakalım. Şu an bu bitti. Hemen bunu alalım isterseniz ilk önce.
Arkadaşlar ben onu tavsiyede bulundum. Bütün paketleri alacağım. İsterse.
Neyse. Girelim hemen pet shop'a. <laughs> Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın. Çünkü bazılarımız bak görüyorum çok izlenen çok izleniyor videolarım ama like atmıyorsunuz. Bu benim çok sinirimi. Yani ben çok üzülüyorum. Şimdi bakalım. Bundan mı alsam şahane dost yuvasını yoksa rahat dost yuvasını mı? Yoksa hızlı dost yuvasını mı? Hızlıyı o zaman Demir'i dinleyerek alıyorum. Evet. Tamam neyse. Demir de artık videoma katılacak arkadaşlar. Ama onun da gerçek adı var. Ben onu koyacağım. İsterseniz onun dünyasına ışınlanacağım.
Ben de arkadaşlar evet. Ben de yer çekimi botu var arkadaşlar. Pardon sesim kısıldı. Az kişi olan bende pet var. Ben de az kişi de olan pet var arkadaşlar. Yani bundan çok zor. Mesela gel şimdi e, durun arkadaşlar, bana takas Geldi. Hemen ben ilk önce yer çekimi botuyu, ko botuyu koyacağım.
Me- Merhaba Demir.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Şu an zengin hesap bana bir şey veriyor. Ben isteyeceğim şu an ilk amacım. Keşke bir bırak.
Hayır.
Aa, Demir artık gözüküyor. Binek arkadaşlar artık binek gözüküyor.
Gözükmüyor.
Gözüküyor. O binek mi? Binek binek.
Hepsi bir.
Şu an baba zengin hesap hiç sevmedim. Evet, ben dans ediyordum. Neyse arkadaşlar. Demir tekrardan merhaba.
Merhaba.
Şu an birisine istek attım.
Arkadaşlar bu arada benim tamamen adımı çalmış.
Bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi canlı yayın filan diyeceğim. Bir dakika. Ayıcığı bastı arkadaşlar. Yayın. Canlı yayın yapıyorum. Canlı yayınım başlıyor. Gerçek mi diyor. Hemen sonra Demir ne veriyor farkında mısın?
Oğlum ayıcık veriyor. Tiki ve gökkuşağını ver bence.
Oha! Şu an binek olmayan tikiyi vereceğim arkadaşlar. Ya da gökkuşağını da verebilirim ama binek olmayan gökkuşağını vereceğim. Çünkü o bilmiyor. Kabul etti arkadaşlar. Arkadaşlar binek ayıcık verdi. Oha! Hemen bakalım arkadaşlar. O kadar mutluyum ki. O kadar mutluyum ki. Ay, ayıcık. Arkadaşlar o kıza çok teşekkür, ay o erkeğe çok teşekkür ediyorum. Şuna bakın. Arkadaşlar nasıl olduğunu hiçbir fikrim yok. Ve binek olmayan tiki verdim. O bana bunu verdi şu an. Herkes istek geliyor. O kadar mutluyum ki. Şimdi Cenk'e böyle bir şey verdim. Oha. Evet. Bırakın. Şimdi huysuz kedi veriyor böyle. Hmm.
Arkadaşlar bu arada bu sadece normallerde herhalde gözüküyor.
Arkadaşlar çok mutluyum. Ayıcık verdiler. O kadar. Oha, bu kız nasıl büyümüş o kadar. Neyse arkadaşlar ona çok teşekkür ediyorum. Neyse şimdi ben buradan çıkayım. Size haber vereceğim.
Aa arkadaşlar Messi bir daha o Messi. Değil mi? Messi gördüm, bir daha teklif etti. İnşallah bir daha teklif eder. Ben ona teklif edeyim. Hem. Bakalım bakalım. Vermedi. İnşallah istek atar. Lütfen zıplayayım şu önünde. Ah geldi arkadaşlar takas. Şimdi ona ejderha vereceğim. Ne? Tiki veriyor. Ee, ne istiyor? Ayıcığını geri istiyor. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar ben buna kabul edemem. Çıkayım. Şimdi ben buradan çıkayım. Sonra birlikte başka şeyler yapalım. Ben çıkayım geliyorum. Evet arkadaşlar çok mutluyum çünkü bana ayıcık verdiler. Çok mutluyum. O Messi'ye hemen abone ol. Yani galiba onun da kanalı varmış. O da çıktıktan sonra arkamdan geldi. YouTube kanalı falan varmış galiba. Neyse bilmiyorum. Şimdi sizlerle birlikte görev yapacağız. Bugün böyle değişik ayıcık aldık ama parti yapacağım dedim. Bugün hatta saat şu an hemen bakalım. Saat şu an um, hmm, hmm, nerede yazıyor? Burada yaz. Saat şu an on dokuz kırk sekiz. Yani saat yedi kırk sekiz. Saat şimdi yedi ya. Çok az kalmış sekize. Sekiz buçuk olsun, evinde parti yapacağım. Hatta bugün tam
Öykü iki saniye lafını kesiyorum. Arkadaşlar ben de orada olacağım. Bol bol bir eğlence olacağız. Bol takaslar yapacağız. Kimse gelmeyi ihmal etmesin. Ee, Öykünün arkadaşı olan herkesin isteğini kabul edeceğiz. Yani davet olacak. Ee, İnşallah gelirsiniz. Tabii tabii Öykünün arkadaşıysanız.
neyse ben şurada hemen adımı göstereyim. Ya kalemi çıkartayım da şuradan kalemle bir şeyler yazıyorsa. Şuraya giriyoruz. Şu telefona.
Arkadaşlar benim de sesim.
Girdikten sonra da şurada adım yazıyor. Hemen bunu girin. Arkadaşlık isteği tam şu an atın. Bakın arkadaşlar bugün şu an saat sekize kadar, bak saat şu an Bak saat şu an on dokuz kırk dokuz, yani yedi on dokuz. Yani yedi, yedi kırk dokuz. sekiz, sekiz buçuktan tam sekiz buçukta par-, sekiz buçuğun öncesinden partiyi başlatıyorum. Sekiz buçukta daha herkes bekliyorum. Şimdi sizlerden kapatıyorum. Hemen bunu YouTube'a yüklüyorum. Ve sizler de gelmeyi sakınlıkla ihmal etmeyin. Sizi seviyorum. Şuraya hemen birinin Gmail'ini yazalım. Bu benim az önce Demir'in şeyi. D M R D bir dakika yazamadım. Hemen alalım. Şurada yazarım. Gmail D M R D V R M. Okuyayım ben size. D V R D D M R D M R D V R M.
Arkadaşlar ben okuyayım. D M R D M R M. Çünkü o benim.
Bu. Evet. Abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Görüşürüz.